Kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle DönerEfsanesi ikinci bölüme devam edeceğiz. Başlayalım günümüze. Bu ne lan?
İki liraya sakız, sakızdan on dört lira fazla çikolata almıştır.
Devam ediyoruz.
Şuradan aldıkları çikolata sayısı
Hemen böyle dönerimizi keselim.
sakızdan on dört liraya fazla, on dört lira fazla, on dört ile ikiyi topla. Tüm çikolatayı bulmam lazım.
Ne istersen.
Şimdi on altı ile ikiyi toplamam lazım.
Patatesimiz gelse güzel olacak.
İkra, soruya bakar mısın?
Hemen seninkini verelim abicim.
İkra bakar mısın?
Mayonezimiz birazcık gelmiş. Sana verelim. Paramızı alalım. Dönerimizi biraz keselim. Şöyle. Oo abi bayağı bir yaşlanmışsınız. Döner yemeyin, döner yağlı yağlı. Sonra hasta olacaksınız, biz şikayet edeceksiniz. Diyeceksiniz Arap dönercisinden hasta olduk. Bir de uyan lan. İstemiyorum bir şey. Ama uyuyorsun. Çırak olmuşuz biz de burada. Bu arada döner sevenleri yoruma bekliyorum. Mayonezimizi de koyalım, patatesi de. Hemen sarıp verelim. Oo abimiz iki tane istiyor. Yok iki tane değil. He iki taneymiş. Patatesimizi hemen keselim. Sana verelim. Biraz hemen keselim. O, ben o Aa, Arabistanlı geldi. Michael Jordan'ımız bu önceki bölüm gelmişti ya. Çok sevmiş, tekrar gelmiş. Michael Jordan bekle.
Tabii ki.
Mayonezimizden biraz daha koyalım. Aha. Michael Jordan abimiz gidecek. Gitmeden hemen şöyle. Aha saniye çok az kalmış.
İkra gel.
Dostlar. Sana hemen vereyim.
Bekle geliyorum. İkra.
Tamam. Sana da verelim. Of yetişmedi ya.
İkra bak ben
Günümüz bitti.
Arkadaşlar günümüz bitti. Döner döner oh döner. Ücretsiz paralar kazanmak için oyunu değerlendir. Hemen değerlendirelim. O değerlendirdik.
Hadi.
Bir bölüm daha yapalım mı? Yapalım hadi.
Şimdi on altı. iki liraya da topla. altı liraya çıkıp on altı ile ikiyi topla.
Hemen güne başlayalım. Şöyle dönerimizi keselim.
Ne? on altı.
Patateslerimiz de o arada çırak kesiyor. Şöyle biraz daha döner keselim.
on altı mı yapıyor?
Sorun değil diyor. Tabii sorun değil. İstiyorum çünkü. Hadi bir şu patates gelse. Hemen hızlıca seninkini de verelim.
Hadi. On bir ödemiştim.
Şöyle. Şöyle. Hemen. Döner, döner, oh döner.
Döner döner oh döner. Neresi?
O Arabik abimiz gelmiş. Fazla para verin inşallah. Hemen sana şunu da verelim.
Hatta sen kendi yapsana. Yedi ile beş. Tamam beş dedi. Sen kendin yap. Yedi ile beş. Evet. Beş yedi fark etmez. Yedi ile beş. Tamam.
Bu arada patatesimiz de kızarmış.
Yedi ile beş. Yedi ile beş. Yedi ile beş de. Tamam.
Bu arada boşuna çok katlar gidiyor.
Yedi ile beş.
Hemen seninkini verelim ablacığım. Paralarını alalım. Seninkini verelim ablacığım.
Hadi.
Bir oyunu teslimatsız. Tren yol gibi aynı. Bu arada müşteri geliyor. Aa, keltoş simitli çocuk geldi. Selamun aleyküm. Aa, selamun aleyküm hacı. Ciddi.
Ya.
Oo, müşteri geldi bayağı.
on iki ile dokuzu niye topluyorsun?
Aha, birisine az vereceğim maalesef.
Yedi. on iki zaten erkek öğrencisi. beş tane de kız var. on iki ile beşi toplaman lazım.
Hediye vereyim hacıya. Hacıya günahtır. Hacı günahtır.
beş kız, beş yedi, burada on iki, on üç tane de erkek.
Hacı günahtır. Hacı günahtır. Hacı günahtır.
Sil on iki ile beşi topla.
Bu arada başka bir yerde ablamın sesi geliyor. Özür dilerim ses geldiği için. Mayonezi de koyalım. Patates de saralım. Verelim. Allah. Müşteri zaman bitiyor. Zaman bitti. Gün bitti. Hmm. Güzel para kazandık.
Arkadaşlar iki bölüm bugün tamamladık. Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm de gelecek. Bu arada beğeni ve aboneye göre video sayıları da artacak. Bu arada yorumlara başka korku oyunu veya başka oyunlar istiyorsanız yazın, oynayalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.